I'm the bad guy. Duh.
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni.
Pov, you found the person who lost their phone too easy.
Bir.
Arkadaşlar Aquapark'tayız, gelen gelsin. Yat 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 yat. Yat yat yat.
Bıraksana oğlum debriyajı. Bıraktım ya. Bırakmamışsın, bakıyorum. Çek lan ayağını debriyajdan. Oğlum ayağını debriyajdan çek. Ayağını çek.
Ya bak beni delirtmeyin, giderim ben.
Çevir içeri kır, içeri kır.
Lie. In chapter three, verse fifty-five, can I finish? Allahu Akbar, Allahu Akbar!
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız inşallah?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Sizin çocuğu da bizim kursa alalım dershaneye. Asker olur, polis olur, komando olur. Ben gideyim matematik sorularına.
Komando olur.
Hayallerin düşlerin, öteberi işlerin, iyi değil güzelim senin bu gidişlerin. Demedim mi ben sana?
Kanka ne yaptın ya? Kadına saç mı kestiler ama?
Efe abi, memeler silikon mu?
Yarrağım da silikon, gel.
İçeriden orta gösterin ama.
Cica, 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 cica.
Ne sarı?
Cica, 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 cica.
Nehir uykudan uyanmış, okula hazırlanmış. Nehir, okula gitmiyorsun şu an.
Niye uyandırıyorsunuz beni o zaman? Niye? Saat yedi. Ya gülme bak. Niye uyandırıyor beni baba?
Ben...
Ya susun ya, gülme. Okula gideceğiz ya işte.
Annem nereye gidecek?
Ay nereye gideceğim ya anne?
Salak bir yere gidiyor. Bir yere gitmiyor.
Okula gideceğim ya.
Tamam, daha akşam olmadı.
Ya o anne.
Salak. Şu anda saat yedi. Akşam, akşam yedi.
yedide gideceğim.
<laughs> Yarın bugün okuldan geldin geri zekalı.
Baba niye kaldırıyorsun ya?
Okula bu tipine mi gidecektin?
Hayır, saçımı alacak gidecektim ya.
Ay Nehir.
Selam, ben bugün e, sanki ar- ka- ha? Ne?
We having Pizza Hut. Because I'm a bad mom.
No, you're not. You, you are a good mom. Say it.
We're having ice cream for lunch because I'm a bad uncle. We're having ice cream for lunch because yeah, I know I'm a bad uncle. I guess only bad uncles.
Yakıştı mı sana böyle yan gelip yatmak? Nerede şimdi gözleri şimşek şimşek çakan Ali? Nerede benim çocukluk arkadaşım?